Herkesin bir hikayesi vardır. Benim hikayem ilk sene sınava girdiğimde istediğim sonuca ulaşamadığımı öğrendiğim gün başladı. O sene yeni çıkan yapay zeka mühendisliği bölümüyle yazılım dünyasının kapısı benim için açılmıştı. Yazılım benim için bir sihir gibi. Düşünsenize, bir uygulama yaratıyorsunuz, kokmuyor, dokunamıyorsunuz ama o yarattığınız uygulama tıpkı bir değnekten çıkan sihircesine milyonlarca insanın hayatına dokunabiliyor. İnanılmaz bir sihir. Teknoloji gerçekten önemli bir güç ve bu gücü gerçekten hayatımızı ve dünyayı daha iyiye götürecek, bizden sonraki nesillere gururla miras bırakabileceğimiz bir dünya yaratmak için kullanmalıyız. Yapay zeka gibi teknolojiler artık tamamen hayatımıza dahil olmaya başladı. Ben de kendime bu noktada şunu sordum. Bu teknolojiyi daha iyi bir dünya yaratmak için nasıl kullanabiliriz? Hangi problemleri çözebiliriz? Kimlere ne gibi faydalar sağlayabiliriz? İnsanoğlu varoluştan beri hayal gücü ve yaratıcılığıyla araçlar yaratıp yeni dünyalara yelken açmaya çalışıyor. Yapay zeka da günümüz için yarattığımız bir araç. Sadece bize çok benzediği için diğer araçlardan farklı olarak bizi korkutuyor. Bizim gibi öğrenebilen bu teknolojik aracın ham maddesi veriler. İnsanoğlu duyularından aldığı veriyle öğreniyor, kokluyor, tadıyor, hissediyor. Yapay zeka da bizim ona verdiğimiz verilerle öğreniyor ve bizim gibi algılamaya, görmeye, etrafı analiz etmeye çalışıyor. Belki de bu yüzden bizi korkutuyor ama aynı zamanda önümüze inanılmaz fırsatlar oluşturuyor. Çok sevdiğim bir bilim insanının sözüne değinmek istiyorum. Dalgaları durduramazsınız ama sörf yapmayı öğrenebilirsiniz. Yapay zeka da şu an için dünyamızdaki en büyük dalgalardan biri ve bu dalganın kesileceğini düşünmek, hafifleyeceğini düşünmek çok büyük bir yanılgı olacaktır. Bu hızlanarak, büyüyerek devam edecek bir dalgadır ve bizim bununla sörf yapabilmemiz için teknolojiyi geliştirmemiz lazım. Teknoloji kendi kendine gelişen bir şey değil. Bunu bizim yapmamız lazım. Bu noktada Girişimcilik Vakfı Fellow programının desteğiyle teknolojiyi geliştirerek dalgalarla çok iyi sörf yapabileceğimize inanıyorum. Ben İlayda, yazılım mühendisliği öğrencisiyim. Girişimcilik Vakfı Fellow programında görüşmek dileğiyle.